Herkese merhaba arkadaşlar, ben Engin, kanalıma hoş geldiniz. Müge Anlı'da işlenen İbrahim Paksoy olayında şok bir iddia ortaya atıldı. Kendisinden 6 yıldır haber alınamayan İbrahim Paksoy'un firari olduğu iddiası herkesi şoka soktu. Haberimizin detayına geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İbrahim Paksoy İzmir'de çobanlık yaparken bir mekanda çalışan Sema Mantar ile ilişki yaşadığını ve hatta evleneceğini ailesine söylemişti. Sonrasında ise kendisinden bir daha haber alınamamış ve ulaşılamamış, aradan da yıllar geçmiş. İbrahim Paksoy'un yengesi Sema Mantar ile telefonla görüştüğünü, Sema'nın kendisine mekanda bir olay çıkmıştı. Ondan sonra İbrahim buralara gelmedi, o olayı araştırın dediğini söylediğinde Sema Mantar tüm bu iddiaları yalanladı demeyelim ama hatırlamadığını ileri sürdü ve o günden sonra telefon numarasını da değiştirmişti. 2015 yılında İzmir Tire'de bir kahvede olay çıkmış ve mekana gelen 3 kişi bir kişinin yaşamını yitirmesine ve 10 kişinin de yaralanmasına neden olmuş. Suçlulardan bir tanesi kayıplara karışırken o kişinin İbrahim Paksoy olduğu iddia edildi. İbrahim'in yengesine ilk başta bunu söyleyen ve sonrasında öyle bir durum yok, çok içmiştim hatırlamıyorum diyen Sema Mantar'ın bu olayla kesinlikle bir ilgisi olduğunu düşünüyorum dostlar. Ancak olayın neresinde bunu kendisinden başka şu an kimse bilmiyor. İlerleyen dönemlerde Müge Anlı kesinlikle o olayın neresinde olduğunu çözecektir ve söyletecektir. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Aşağıda bulunan yorum kısmında benimle paylaşırsanız hep birlikte tartışalım. Kendinize iyi bakın, sağlıklı günler.